Benim bugün de kanalımı bu noktadan açıyorum. Çünkü evin en müsait alanı burasını buldum. Salonumdan yukarıdan sesler karışıyor. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Bugünkü vlogumuzu burada başlatıyorum. Bugün planlarımın arasında tavada lahmacun yapmıştım daha önce. Tekrar aynısını yapmak istedim. Hani hem daha önce denemiş olduğum için biraz daha rahat yapacağım. Hem de sizinle beraber bugün bakalım mis gibi pratik bir lahmacunun önce hamurunu beraber yoğururuz. Sonra malzemelerini beraber hazırlarız. Beraber yaparız. Daha önceki vloglarımda bir tane yorumda bir kişi yorum yazmıştı. Biz annemle beraber izliyoruz videolarınızı ve yemeklerinizi. Hani niye sesli olarak çekmemiş? Ben daha çok sesli seviyorum demiş annesi. Ona söz vermiştim. Dedim yani bu saatten sonra sesli çekmeye çalışacağım. Benim için pratik oluyor diye hızlı hızlı yapıp mümkün mertebe ekrana yansıtarak yapmaya çalışıyordum. Ama demek ki bugün öyle yapacağım inşallah. Yukarıdan da ses karışmazsa güzel uygun bir şekilde evde yalnızım. Metin Bey de işte olunca alan bize kalıyor. Televizyon ya da Netflix sesi falan filan karışmayacak inşallah. Vlogumu burada başlatıyorum. Ekrana neler yansıyacak hep beraber göreceğiz. Bakalım. Evet canlarım benim, mutfağa geldik şimdi biz. Öncelikle lahmacun hamurumuzu yoğuracağız. Şöyle birazcık un alıyorum. Unu da ben eleyerek kullanıyorum gene de. Hani hem güzel havalansın, fermente olsun, hem de tabii içinde bir şey çıkmıyor ama yine de tedbir amaçlı ben bütün ne kullanıyorsam kek börek fark etmiyor. Unlarımı elerim. Göz kararı koyuyorum çünkü büyük bir poşet şeyden 5 kiloluk paketten alıyorum. Artık göz kararı yoğuracağım. Ne kadar çıkarsa, çünkü sıkıntı yok. Hani malzemem de bol olacak çünkü. Evet canlarım benim. Ben unumu eledim. Bir miktar tuzumu ekliyorum. Hani göz kararı. Şöyle 2 tatlı kaşığı olacak kadar ben ekledim. Bence kafi. Şimdi birazcık ben ılık suyumla hani şuradan azar azar alıyorum. Bir ılık su yaptım. Daha tabii un su tuz ama suyum ılık olursa daha güzel olacağını düşündüm. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Başlıyoruz hızlı hızlı. Şöyle yumuşak kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur yapacağım. Önce hamurumu yapıyorum. Hiç mi değilse malzememi sizinle hazırlayana kadar hamurum da orada dinlenmiş olur. Onun için suyumu şöyle alayım rahat çalışabilmem için.
Çok sert bir hamur yapmayacağız ama tabii çok ele yapışacak da bir hamur olmayacak. Kulak memesi kıvamında bir hamur yapmayı planlıyorum. Ben oraya kadar hızlı hızlı geleyim. Evet canlarım benim, ben hızlı hızlı yoğurdum. Şöyle 5 dakikada bu şekilde tezgahın üzerinde özleştirerek bir hamur yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi mis gibi ele yapışmayan bir hamur oldu. Evet canlarım benim, ben bunları böyle mis gibi böyle uzun bir bezeye getirdim. Hepsini 4 eşit bezeye getirdim ve bu şekilde hani ben bıçak yardımıyla göz kararı, hani mandalina büyüklüğünde diyebilirim, bezeler yapıyorum. Çünkü bunlar mayalı hamur olmadığı için zaten çok daha büyüme şansı yok. Hızlı hızlı ben bunları bu şekilde hemen böyle bezeler haline getirerek unlamış olduğum tepsime alıyorum. Burada dinlenecek. Üzerine de ben şimdi bir nemli bez koyacağım. Ben malzemelerimi hazır ederken bunlar da tepside dinlenecekler mis gibi. Tepsimin altına da un serpiştirdim ki hani yapışmasın diye. İşlemimi bitireyim ben. Evet canlarım benim, bu şekilde benim 25 parça bezem olmuş. Altlarına un serdim zaten. Şimdi üzerlerine ben bir tane nemli bir mutfak bezi önlüğüme geçireceğim. Bu şekilde bunlar demini alırken şimdi sizinle malzemelere geçelim. Evet canlarım benim, şimdi benim böyle malzemelerimi size göstereyim. Böyle bir kıymam var ama ne kadar olduğunu bilmiyorum. Yani buzlukta vardı, çıkardım. Böyle bir kabım var. Kabımın içerisine ben kıymamı alacağım. Malzemelerimi arka tarafta hazırladım hızlı hızlı. Zaten yeni çözülmüş çok buzluktan kıymamı. Şimdi ben bunları şimdi blenderdan geçireceğim. Soğanlarım çok gibi gözükebilir ama minik minik, zaten küçük küçük soğanlarım. Soğanlarımı, yeşil biberlerimi, burada 3-4 diş sarımsağım var ve domatesim. Onları blenderdan geçireceğim. Bu arada sizin yanınızda hemen tuzunu ekleyebilirim malzememin. İşte hani 2 tatlı kaşığı koydum. İnşallah fazla değildir. Pul biberimi ekliyorum.
Çok acı değil benim pul biberim. Bol da eklesem sıkıntı olmaz. Soğanı da acılık verir zaten. Çok hafif de nane ve kekik ekleyesim var ama çok emin değilim. Önce biraz karabiber ekleyelim. Birazcık karabiber ekledim. Çok nane ve kekik baharatı yakışır mı çok emin değilim ama hani aroma olsun diye ekliyorum. Biraz kekik. Birazcık da nane. Şimdi ben sebzelerimi de blenderdan geçireyim hızlıcana, onları da ekleyeceğiz. Evet canlarım benim. Hepsini ben koydum. Bütün malzemelerimi, domateslerimi, yeşil biberlerimi, soğanlarımı blender yaptım, karıştırdım. Şimdi bir miktar da salça koyacağım ama salçam benim kaşığım biraz büyük. Hani bu servis kaşığı diyebilirim. 2 yemek kaşığından fazla olabilir bu. Birazcık da ben hani gevşek olsun diye sıvı yağ ekliyorum birazcık. Yağım çok, kıymam çok yağlı bir kıyma değildi. Hepsini birleştirdim. Çok güzel özlü bir iç harcı oldu. Keşke çevremizde tabii taş fırın odun olsa yollasak diyorum ama tabii bu şöyle bir durum içerisinde o komik. Hem yok hem de zaten adı üstünde tavada yapacağız mis gibi. Ama göreceksiniz, taş fırında aramayacaksınız. Gevrek gevrek pişiriyorum ben. Altını kısıkta böyle 7 dakika 7 dakika. Ortalama süresi o kadar, 7 dakika. Maydanozum olsaydı biraz da maydanoz eklenebilirdi ama şu an evimde yok. Artık bugün de böyle olacak inşallah. Ben bunu güzelce karıştırayım ve tavalarımı hazırlayayım. Açma işlemine başlayalım sizinle beraber. Malzememi size yakından göstereyim. Umarım görüyorsunuzdur. Böyle bir malzeme oldu. Çok yumuşak, çok güzel hani bir malzeme oldu. Kıymam da çok az değildi. Böyle malzemeli güzel bir iç harcım oldu. Canlarım benim. Böyle bir açma aparatımı aldım. Böyle ekmek açma soframı. Hamurlarımı da böyle aldım yanıma. Birazcık da şöyle un gezdirdim. Zaten minik minik şeylerim, bezelerim. Size şimdi ben tavamı da göstereyim. Tavalarım da bu şekilde. İki tane teflon tavam var. Bu şekilde. Hani 32 santimlik. Bunların ağzına ben kapak da koyacağım. Hani bu şekilde pişireceğiz inşallah. Şöyle açmaya başlayalım. Haydi bismillah diyelim, başlayalım bakalım. Tabii hamurlarımın hemen üzerini örtüyorum çünkü kurumaması için.
Daha önce yapmış olduğum için az çok hani nasıl olduğunu biliyorum. Güzel oldu. Unlamayayım dedim ama yine de merdaneye yapışıyor. Dokusunu tabii çok ince açmayacağız. Çok da kalın olmayacak. Hani.
Pişirdiğim lahmacunları ağzı kapaklı böyle bir tavama aldım. Yakından da göstereyim. Çok güzel piştiler. Yani pişmeyeceğini düşünen arkadaşlar olursa, yani sıcak şu an çok ayıramıyorum, bakamıyorum ama bütün katları nar gibi kızardı. Aynen bu şekilde hani mis gibi pişti. Hepsini böyle. Fakat koyarken böyle farkındaysanız arkalı önlü koyuyorum. Lahmacunlar böyle hani üst üste gelecek şekilde. Hani arkalar arkalarına, önler önlerine gelecek gibi koyuyorum. Bu şekilde hazırladım. Evet, pişirmeye devam. Evet canlarım benim, ben böyle masamı hazırladım. Bir yerden pişiriyorum, bir yerden masamı hazırladım. Eşim daha gelmedi ama o gelene kadar ben kendim hemen böyle domates yaptım, söğüş doğradım. Lahana tuz ve sirkeyle ovdum. Klasik havuç. Bugün maydanozum olmadığı için bunları koydum. Soğanları eşim çok seviyor, ben çok sevmesem de. Sumaklı soğan yaptım. Limon klasik. Eşim gelirken maydanoz getirirse tabii maydanozu da olur. Kendisine içecek olarak işte ayranımı koydum. Meyve suyu falan hani çıkardım. Şu an için masamda böyle hazır. Pişmiş lahmacunlarımı da göstereyim size. Çok güzel oldu. Canlarım benim. Lahmacunlarımı ben bitirdim, pişirdim. Şu an elimde kalanlar bunlar. Nasıl muhafaza edeceğim bilmiyorum ama biz yedik bayağısını. Şu birkaç tane de kendime peynirli yaptım.
Altları böyle kızardı, mis gibi oldu. Malzemelerini bol kullanınca da çevirmek, evirmek bayağı, hani bayağı bol malzemeli. Gördüğünüz gibi bol malzemeli bir lahmacun oldu. Eşim böyle seviyor diye bol malzemeli yaptım. Yani katlarken bile içine şey oldu yani böyle şey, lahmacun değil de pide gibi falan oldu yani böyle hani bolcana. Demek ki bu malzemeyle bir bu kadar daha çıkarmış hani. Öyle olunca bugünkü lahmacun menümüzde bu şekilde sona erdi. Yapan herkesin ellerine sağlık diyorum. Aparatlarım tabii Metin Bey yardım etmediği için evet.
Metin Bey yardım etmediği için Metin Bey az önce marketten geldi.
Bulaşıklarımı elde yıkadım böyle, tavalarımı daha doğrusu.
Bir yardım etsin yani. Bütün gün Metin Bey az önce marketten geldi diyorum. Bütün gün sokakta koşturuyor. Bir de sana yardım etmesini istiyorsun.
İstiyor muyum peki?
Benim yani beklentim öyle. Bak yedirin lahmacuna dakika başı su içiyorum. Zarar.
Metincim öyle bir beklentiye girdi ve nasıl kanaat getirdi?
Hissediyorum.
Hissediyorsun.
Evet.
Bak.
Evet. Evet.
Allah Allah. Bütün gün lahmacunu pişirmişim, hazırlamışım. Metin Bey öyle bir beklentiye niye girdiniz acaba?
Ama ben de 4 tane lahmacun yedim. Seni kırmadım.
Afiyet olsun canım benim.
Aç değilken bir 4 tane lahmacun yedim. Aç değilim ben.
Aç değil.
Yoksa 15 tane.
Tabii. Jumbo boy çaydanlıkla çay yapmışım sana canım benim. Vermez miyim?
Ama ben su ayırmıştım.
Şimdi jumbo boy çaydanlıkla bu bulaşıklardan sonra, mutfak hijyenleştikten sonra jumbo boy çaydanlıkla çay yapılır.
Bütün gece sabahla içiyorum.
Videolar editlenir. Netflix'te Metin Bey ve Keziban Hanım sabaha kadar bu çayı içer. Bize afiyet olsun. Evet canlarım benim, gördüğünüz gibi mutfakta işimizi bitirdik. Bu tarafa geldik, kapanışımıza geçtik. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu, çok pratik oldu. Yapan herkesin ellerine sağlık. Ben daha önce denemiş olduğum için emin olduğum bir tarifti. Hep beraber yaptık. Mis gibi oldu. Aynen taş fırın lahmacunu gibi oldu. Hani bir misafiriniz falan geldiğinde bile pratik evde hani 5 çayın yanına yapabileceğiniz çok güzel bir öğün oldu. Beni buraya kadar severek ve beğenerek izlediyseniz, beğeni butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere diyorum. Kocaman kocaman öpüyorum hepinizi.